O Viking Viking, denizcidir Viking Viking. Bulur güzel fikirleri, alt eder bütün kötüleri. O Viking Viking, Viking, her gün yeni bir macera. Viking, çevresi dolu arkadaşlar. Viking, sever bütün denizleri. Viking Viking.
Ture'nin Oğlu.
İşte bu kadar. Bu bölgedeki en büyük savaşçı benim artık. Ve sen Halvar, sen de sadece kendi kasabanın en büyük savaşçısın.
Bu, bu hiç adil değil. Dirseğim kaydı. Hem bu standartlara uygun bir masa değildi ki.
Ah, keşke kaptan kazansaydı. O zaman şarkı söyleyebilirdim.
Baltak, baltak, çok alçak gönüllüdür baksak.
O kadar önemli değil baba. Bir dahaki sefere sen kazanırsın.
Kaslar onda, yürek onda. Kimse bileğini bükemez bu hususta.
Haklısın evlat. Bir Viking asla cesaretini yitirmez. Baltak, seni gerçek bir güreş müsabakasına davet ediyorum. Bu civarın en güçlü savaşçısı kimmiş? Asıl o zaman görürüz.
<laughs> Davetini kabul ediyorum Halvar. <laughs> O zaman yarın Flake Meydanı'nda buluşmak üzere. İstersen kazanan kasabanın bütün servetini ele geçirecek diye bir ödül koyalım ortaya. <laughs>
Bütün gün antrenman yapabilirsin, kazanabilirsin. yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş. Hadi baba, iki setin daha kaldı.
Biraz mola versek ha?
Devam edeceğiz.
Bunu asla yapamaz. Bütün hazinemizi Baltak'a kaptıracak.
Küçük bir yenilgi şarkısı da bestelemiştim.
Oh. Durum gerçekten çok ürkütücü. Bütün düşüncelerim yenilgi ve talihsizlikten bahsediyor. Bu Flake için çok karanlık bir gün olacak.
Duydunuz mu? Ben baba oldum. Yine mi? Karım az önce bir bebek doğurdu.
Çok güzel. Kasabanın reisinin çocuğu görmeye gitmesi gelenektir. Ha? Oh, oh, oh.
Peki tamam baba, biraz mola verelim.
Ah. Hmm.
İşte benim bebeğim, benim biricik oğlum. Ben bu dünyanın en mutlu babasıyım.
Oh, gerçek küçük bir Viking. Agucu bugucu bugucu bugucu. Aha, seni tebrik ederim Ture. Bu akşam büyük bir kutlama yapacağız.
Özür dilerim baba ama yarın formda olmak istiyorsan.
Öyle de olsa bu bizim kutlamamız için engel sayılmaz.
Evet, yaşasın.
Orada dur bakalım Ture. Karın çok bitkin durumda. Bir süre dinlenmesi gerekiyor ve bunun olması için de senle bebek bizim evde yatacaksınız.
Ama hayatım, benim yarın bir maçım var ve de...
Seni şirin şey seni. İstediğin kadar maç yapabilirsin hayatım. Bebeğin bezini değiştirip ona mamasını vermeyi unutmaman yeterli. Yarın görüşürüz küçük melek.
Peki ya kutlama?
Ne zaman susacak bu? Burada uyumaya çalışan insanlar var.
Bundan hiç şüphe yok. Hık demiş babasının burnundan düşmüş bu çocuk. Ay!
Yeter çocuklar. Bu çok ciddi bir durum. Bir bebeğe nasıl bakılacağını bileniniz var mı? Söylesenize.
Belki de acıkmıştır. Al bakalım, yesin de büyüsün küçük bebecik.
Hayır hayır hayır, bir bebek böyle ağladığı zaman bu susamış demektir. Değil mi koca oğlan?
Büyük ihtimalle bu bebek bizi sınamak için aramızda arkadaşlar.
Bırakın da ben halledeyim. Hey, Ture'nin oğlu. Ben yani Flake'in reisi Alvar, sana artık sessiz olmanı emrediyorum. Hı? Oh. Tamam, tamam, tamam anlaşıldı. Ee, sakin ol ufaklık. Ee, e, la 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 la. Ee,
Hı?
Ne var? İşe yaradı öyle değil mi? Tamam, yatma zamanı. Hı? Hı?
Ya, pekala, kaptan bebeği susturmanın bir yolunu bulduğuna göre gidip rahat bir uyku çekebiliriz.
Ama bu... E, olmaz. Çünkü ben de biraz uyuyacak, uyumak istiyorum. Yarın Baltak beni perişan eder.
O zaman tek yapabileceğimiz hazinemizle şimdiden vedalaşmak olur. Artık kasabamızı kasıp kavuracak ve sonunda da...
Tabii eğer Ture'nin marangozluğundan faydalanırsak o başka. İşte şöyle yapacağız.
Sen bir dahisin canım yavrum.
E, yalnız bütün gece pedal çevirmeyeceğim değil mi?
Bebeği uyandıracaksın Ture.
Çok haklı. Hadi yatağa.
Hadi Flekli Halvar, gel buraya da bölgenin en güçlü savaşçısı kimmiş öğrenelim şunu artık.
Uyuyacağım.
Meydan okumaların sıkıcı olmaya başladı. Doğru dürüst güreşeceksen güreşelim.
Uyuyacağım.
Bu iş bitmiştir. Gidip hazinemizle vedalaşsak iyi olacak. Bütün bunlar Ture ve o koca bebeği yüzünden oldu.
Halvar, Halvar,
Halvar, Halvar, Halvar.
Tamam, buldum.
Halvar.
Hey Halvar, kalabalık senin adına haykırıyor. Ama bölgenin en güçlü savaşçısının ben olduğumu şimdi görecekler.
Hı? Aa.
Baltak, Flake'in gerçek şampiyonuna meydan okumalısın. İkinciyle güreşemezsin. Kaybetmekten korkuyorsan o başka tabii.
<laughs> Kaybetmek mi ben mi? <laughs> Daha günlük antrenmanımı bile yapmadım. Neredeymiş şu gerçek şampiyon? Evet, demek şampiyon sensin.
Hı? Aa.
Şimdi seni paramparça edeceğim ufaklık.
Ee, şey, hayır, şampiyon ben değilim aslında. Ben, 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 ben sadece o- onun korumasıyım. Hı.
Hı? Aa, aa, ne?
<laughs> Bir bebek mi? Sen bunu ne cüretle yaparsın ha? Büyük baltakla alay etmeye mi çalışıyorsun? Hayır, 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 acıyın, hayır, hayır. Hayır, hayır, ona durmasını söyleyin. Ağlayan bebeklere dayanamam. Başımı ağrıtırlar.
Artık bitti baba. Baltak kaybetti.
Nerede o ukala adam? Ben şimdi onu...
Bunu siz de gördünüz mü? Her şeyi benim oğlum yaptı. Büyük bir savaşçı olacak o.
Bu doğru. Ben yanılmışım Ture. Doğrusu oğlun sana hiç çekmemiş.
Ne?
Hı?
Ne?
Leziz böğürtlen suyuyla dolu fincanlarımızı hep birlikte kaldıralım çocuklar. Vicky sayesinde kendini bir şey zanneden o baltak alçağına güzel bir ders verdik. Evet, Vicky'ye içiyoruz.
Yine ağlamaya başladı.